Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu bölümde balon kafayı kışkırtacağız, trolleyeceğiz. Neden? Çünkü canımız istiyor. Evet, ne zamandır trollemiyoruz. Bu akıllanmıyor arkadaşlar. Noob bak sana sihirbazlık yapacağım gel diyor. Evet, Noob'un üzerinde arkadaşlar bir şeyler deniyor. Ben de gittim bayağı fazla şekilde kitap düşürdüm. Onları arkadaşlar e, bayağı sinir edeceğim. Ne düşürdüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Ben şöyle şuradan bir tanesini daha açayım. Frost bariyermiş. Bu ne ya? Buz bariyeri. Çok değişik. Neredeyim ben? Arkandayım ya. Hayda, bir şey değil mi? Bunlar değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Hemen ben şeyleri basayım böyle. E, özelliklerimi basayım. Sonrasında e, balon kafayı trolleyeceğiz de bunun yüzünün ne işi var burada ya? Her tarafa yüzünü koymuş ya. Kaldır yukarı. Değil aşağı biraz. Ne yapıyor bunlar bakayım? <laughs> Noob da yerde mi arıyor? Ne yapıyor ya bu? Vallahi çok değişik arkadaşlar ya. Şimdi ben bunların hepsini şöyle sırasıyla bırakayım. beş tane yeni skillimiz var. Bunlar ne işe yarayacak çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Balon kafada deneyeceğim. İnşallah da çok kızmaz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle freeze. Freeze vardı. Ne ya? Bir dakika freeze. Bir dakika. Nasıl olmadı bu daha demin? Bir dakika. Yo yo, bunun olması lazım. Lan masayı mı bozdunuz siz ya? Tamam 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 tamam. Şimdi aa!
Bu
Şimdi anladım. Bunu yükseltmem gerekiyor arkadaşlar. Ya.
ben bunları var ya. O çok uzun sürecek ama ya.
Noob bak gel diyor. Vallahi arkadaşlar çok fazla şey yapmamız lazım. Ee, hemen yapalım. Bunlar ne yapıyor? Vallahi bir şeyler yapıyorlar <laughs> arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kaçtın niye oradan? <laughs> Bakın hareketlere bakın ya. Arkadaşlar nasıl yapacağımı buldum. Bir sürü kitap almak zorunda kaldım. Bir tane büyücü var. O satıyor ama birazcık değişik bir büyücü. Şimdi bunu bunu buna mı basıyorduk? Bir dakika. Appearance. Tamam. Şimdi sonra bunu basıyoruz. Ee, sonra bunu basıyoruz. Ee, hani hiçbir şey olmadı bundan. Dolandırdı la bu adam beni. Vallahi dolandırdı arkadaşlar. Bunları ekleyince tamam oldu galiba.
Lan biri geldi.
Ne oldu balon kafa? Ne yaptın sen? Lan o ne? Balon kafa gelsene, gel gel. Gel gel, önemli bir şey. Noob gel bak bir şey buldum diyor. Bunlar ne yapıyor? Bakayım. Vallahi bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Birkaç tanesini kullanabildim vallahi. Arkandayım diyor. O ne?
Lan kitabımı çalmış.
Kitabı çalmış ya. Ya hırsız bunlar ya. Vallahi hırsız arkadaşlar ya. Gel bana sihir yapsa bak. Yaptığı hareketlere bak ya. Hadi sihir yap. <laughs> Gel sihir yap bana, bak bak yapabileceğim mi? <laughs> Yap hadi yap yap, sihir yapsana. <laughs> Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar bu böyle korumaymış. Baya güzel. Ya <laughs> ne ne ses ne? Hadi vursana bana, vur vur, ne olur vur. <laughs> Ne oldu? Hadi hadi. Ya <laughs> bundan sonra var ya troll geçirmezim lan ben. Vallahi var ya.
Ama onu geçirir ya. Onu geçirir ya.
Ne oldu? He, hadi. <laughs> Ya bu çok güzelmiş. Hop. Ne oldu? Hadi hadi gelin, hadi gelin. Arkadaşlar bunlar neymiş böyle? Bu ne?
Şuna bak. Aa, yakıyor. Yakıyor. <laughs> Gel buraya, gel gel. Arkadaşlar yakıyor. Vallahi yakıyor. Sen benim kitabımı niye çaldın lan? Gel buraya. Aa, öleceğim. Hadi. <laughs> Arkadaşlar bunları var ya böyle kışkırtmak lazım. Hop. Ha, ne oldu, dondurdum. Aa, silah yok, silah yok. Al işte, al. Bak bunlar var ya, yemin ederim tam dayaklık arkadaşlar. Şimdi şu e, şeyler nasıl yapılıyor? Bunlar, bunlardan bir tanesi çok değişikti. Hangisiydi? Bak bu mesela çok değişik bir şey galiba. Telekinezi diyor. Mesela biz bunun ellerinden eşyaları alabiliyorduk. Bu belki daha da değişik bir şey çünkü. Arkadaşlar ben bayağı fazla şekilde uğraştım. Bunlar var ya beni mahvedecek. Eve geç kaldım. Şimdi yapacağımız şey çok efsanesi göstereceğim. Ama balon kafayı çok sinir edecek arkadaşlar. İnanılmaz çok fazla şekilde sinir edecek. Ya sen iskeletsin. Senin elinde neden kılıç var ya? Ya sen beni yemeğe mi geliyorsun? Bunlara normalde vurduğunuzda kaçıyordu ama yok, küçükleri kaçıyormuş arkadaşlar. Hemen buradan kaçalım. Dumbledore beni al okulu diyor valla. Dumbledore'la konuşuyor arkadaşlar. Rüyasında diyeceğim de. Aa, mutant gelmiş. Çabuk uyu, çabuk uyu, ne olur ne olur. O balon kafanın evinde uyuyalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim evimiz yok. Sabah olmuş ya diyor. Şimdi arkadaşlar bunu git lan. Allah, tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Şunu bir dakika. Bunu nasıl öldüreceğiz? Bunu nasıl öldüreceğiz? Patlaması vallahi mahveder burayı. Eyvah. Öldü mü? Galiba havaya uçtu. Havaya mı uçtu? Ne oldu bilmiyorum ki arkadaşlar. İnanılmaz şeyler oluyor. Bak bak balon kafa, sana ne yapacağım şimdi? <laughs> Gel lan buraya. Şş, lan. <laughs> Noob nasıl geldi? Noob'u nasıl getirdi? Gel lan buraya. Gel gel. Bana bak, akıllı duracağım mı? Atayım mı lan seni şöyle? <laughs> Beni kaldıramazsın ya. Nasıl kaldıramam? Nasıl kaldıramam? Arkadaşlar. Ha, hadi. Aa, aa, ya şuna bak ya. Yaptığı hareketlere bakın arkadaşlar ya. Skill spamlıyor bir de ya. Nerede bir şey daha vardı, dur bakayım. Hangisiydi arkadaşlar? Bir tanesini bak yine basmamış. Vallahi var ya. Fly bak. Bu makine bozuk, arada bir bozuluyor ya. Ne oldu he? Neredesin? Gel buraya, gel gel. Gel. <laughs> Kaçma kaçma korkak. Ya hilesin lan sen. Gel buraya. Bak uzakta arka. <gasps> Vallahi ben de Noob'u öldürürüm. <laughs> Yemeğim yok, yemeğim yok. Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar bu geri tepki. Ben bunlara ben bunlara sihir öğretmemeliydim. <laughs> Vallahi var ya, bu niye olmadı ya? Ya bak bana dandik dandik şeyler satıyor Süleyman abi bak. Yemin ederim var ya, hadi gel. O kelleye kimlik çıkması lazım, ayrı bir şey bu. Ne? Hadi vur. Hadi. Uçur beni diyor. Gel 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 uçurayım gel. He, ne oldu? <laughs> Lan. <laughs> Ya bak. Şunun yaptığı hareket. Gel la buraya. Ya hile kullanıyor ya, baksanıza. Ne oldu? Ben seni sihirle uçurabiliyorum. <laughs> Oha, ne oluyor? Süleyman'ı uçururum. <laughs> Vallahi var ya. Bloklar uçtu ya. Gel gel. Aa! <laughs> Şuna bak. Gel lan buraya. Aa! Aa! Ya! Ya! <laughs> Arkadaşlar Noob'u trolledik de bak bu bu şeylerini ben almalıyım. Bir dakika la, ben niye öyle yapayım ki? Şimdi ilk önce asalarını alayım arkadaşlar.
Yoksa bunlar beni şey yapacak ya. Ben niye öyle yapıyorum ki? Evet evet doğru doğru, asasını al, asasını asasını alırsa daha güzel olur. <laughs> Tamam tamam.
Tamam, barış imzalaması. Asanızı alayım da size akıllanın bir. Tamam, barış imzalaması. Hadi tamam, şey derse geçelim. Sana dersi göstereceğim. Önemli bir ders, önemli bir ders. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu niye çalışmadı? Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Flight diye bir tane şey var ama ekleyemedim, bilmiyorum. İlk önce asalarını alalım. Vallahi çok iyi olur. Gel bakayım sen buraya. Şimdi arkadaşlar ilk önce asalarınızı şöyle ben bir toplayayım. Tamam. <laughs> Ne oldu? Onu da alayım. Hop. <laughs> Kılıcını aldım. Kılıcını aldım. Hadi. Hadi şimdi şimdi kaçsana. Uh. <laughs> Hey hey, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. <laughs> Bak bak çok sinirlendiler. Keşke ışınlanma gibi bir şeyim olsa ya. Vallahi var ya arkadaşlar ben böyle giderim. Ha, ne oldu? <laughs> Okulu patlatırım diyor. Niye niye niye? <laughs> Tamam tamam gel gel. Okulu patlatırsan nerede öğreneceksin? <laughs> Ya. <laughs> Uçuran, uçuran çubukmuş, ne oldu? <laughs> O, onu da alayım. <laughs> Yemeğini de aldım. Vallahi yemeğini de aldım. Aa, gel lan buraya sen. Gel buraya gel. Hop, silahını da alırım. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam al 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 al. Al al. Tamam. Oh, bu zırh ne la? Bakayım. Oo, zırha bak. Gel gel birazcık daha. Bak işte ya, hemen hemen öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar asalarını aldım. Şimdi istediğim gibi bunlarla uğraşabilirim. Hadi. Hadi. Hadi ne olur. Hop. Bir anda. Bir sürü altın avuç mu vardı? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ah, yakalayamıyorum ki. Kaçıyor hemen. Gel la buraya. Gel buraya gel gel. Gel korkak seni. Neredesin? Kesin buradasın. Ben de Noob'u yakalarım. Gel lan Noob. <laughs> Ne yapacaksın? <laughs> Hadi ne olur bir şeyler. Aa!
Lan bak ya.
Nerede Noob? Aha yakaladım oğlum seni. He, ne yapacaksın? Allah! Kaçma kaçma, direnme. Arkadaşlar bu çok iyi bir şey değilmiş ya. Ben iyi bir şey zannettim de. Bak asam var. Nerede asam? <laughs> Nerede asam var? Ana ben size yapmayı öğretmiştim değil mi? Keşke öğretmeseydim ya. <laughs> Özür dile lan.
Oh, ne? Num nasıl uçtu?
<laughs> Gel buraya gel. Kaçma kaçma, erkek korkak seni. Arkadaşlar bir şey öğrenemiyoruz. Vallahi var ya bunlar bunlar beni mahvedecek de. Aha vallahi noob orada. Tamam tamam gelin gelin asalarınızı vereyim. Gel gel tamam tamam. Şey banış banış şaka şakaydı bu, şakaydı. Sadece şey özellikle beni bulamazsın diyor. Sen nereye gittiğini biliyorum. Nerede noob, göster. Göster noob hadi yerini göster, asanı vereyim. Nereye gidiyor <laughs> bilmiyorum vallahi arkadaşlar. He. Burada bir yerde şarkı çalıyor. Bu kim çalıyor bu şarkı? Parti mi veriyorsunuz? <gasps> Pislik noob. Ya trolledi beni ya. <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Gel la buraya. Gizli yerinizdeyiz ha. Ha tamam, o zaman oraya gideriz. Hemen gidelim. <laughs> Nerede olabilir arkadaşlar? Kolay bir yer. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle em, dondursak mı? Bence donduralım. Birazcık üşüsün arkadaşlar. Yani sıcak yaz ayında bir donduralım onu. Bak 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 neler yapıyor ya. Sanki bilmiyoruz orayı. <laughs> Gel saklan diyor. Arkadaşlar e, bu kadar yeter. Çok fazla trollemeyelim. Çünkü hem elmaslarını alacağım. Şimdi ben bilerek trolledim. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben bunları öğretmek için bunlara yalvarmam gerekir. Onlar elmas verecek. Böyle şeyleri öğrenmeye çalışacak. Tabii en dandiğini öğreteceğim ben bunu. <laughs> Gel la buraya. Ha, arkadaşlar bu dondurmuyor. Ya bu bozukmuş ya. Bana bunu satan büyücüyle vallahi var ya hesaplaşacağız. Gel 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 gel. <laughs> Olsayla vuruyor. Ver lan onu da. Ne oldu? O da gitti. <laughs> Tamam tamam. Tamam bak asalarınızı veriyorum. Bunları öğrenmek istiyorsanız <laughs> hala vuruyorlar. Tamam bunları öğrenmek istiyorsanız <laughs> hop bunu da alayım. <laughs> Ya bunları öğrenmek istiyorum. <laughs> Gel buraya. Gel gel. Hadi. Senin elindeki balığı da alırım. Tamam. <laughs> Bunu da alırım. Tamam bunları öğrenmek istiyorsanız elmas vereceğiniz, tamam mı? Bak. Allah! O ne lan öyle? Aa! Nereden buldun onu? Aa, yaptığı şeye bak. Söylemem diyor valla. Tamam tamam tamam. Şey e, bunlar tanıtım amaçlıydı. Alın alın asalarınızı. Onlar ne asa? Bir sürü asa yapmışsınız ya. Senin asanı ver. Ben de sana bunu. Yok olmaz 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 olmaz. Arkadaşlar. Aa!
Şuna bak, korumayı.
Ne? Arkadaşlar ben bunlara bunu öğreterek kötülük yapmış olabilirim kendime. Vallahi var ya. Kafamı buz atıyor. Atma lan. Yok istemiyorum. Git git hadi. Hadi vur, ne oldu? Uh! Dondurmayı evet geçiremiyoruz da. Hayır ya hile lan bu. Dur sen gelme. Gideyim ne olur. Tamam al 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 noob al al. Al. Allah. Tamam bunları bunların asalar. Vallahi var ya arkadaşlar ben bunları öğreterek hata yapmış olabilirim ya. Tamam al al bunları da al. Vallahi var ya arkadaşlar çok kötü çok kötü. Gidelim yatalım hadi hadi uyuyalım uyuyalım. Uyuyalım arkadaşlar. Vallahi bunlar bana mahveder beni. Bir dakika benim onlara değişik bir plan düşünmem lazım. Benim daha güzel bir tane asaya ihtiyacım var arkadaşlar. Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz. Lan git örün geç. Allah. <laughs> Oğlum. <laughs> Ya. <laughs> Ya, ya tamam tamam hadi hadi yatalım yatalım. Yatalım yatalım arkadaşlar, bir sonraki al işte bak canavar var, senin yüzünden yatamıyoruz ya. Ya beni niye öldürüyorsun? Lan köpeğimi yiyor, şuna bak. Sen burada yatma diyor. Arkadaşlar gel la buraya. Ne var ya atarım şöyle. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben bunları Şey. Ya hayır ya. Ya bundan nasıl kurtulacağım ben? Ya şuna bak. Gel lan buraya.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Bayıldım. Tek mermilik canı varmış arkadaşlar. Bunu satan büyücüyle konuşacağım. Vallahi var ya ayva yedin sen oğlum, kaç. Gel bakayım sen. E bunları donduruyor. Seslere bak. Vallahi var ya ayva yedik arkadaşlar. Ben gideyim. Bunları çok kolay donduruyor da balon kafayı işlemedi arkadaşlar. Bu kesin bir şeyler çeviriyor ha. Vallahi var ya. Gel buraya. Sen de don bakayım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın bak. He. Ne oldu? Korkak seni. <laughs> İçindesin ki görüyorum. <laughs> Korkak ya arkadaşlar, bunun daha da değişik güçlerini almam lazım. Yoksa var bunlar benimle dalga geçecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Nereye gitti bilmiyorum. Vallahi çok değişik. Ben gideyim şu büyücüyle bir konuşayım. Bu kim la? Vallahi orada biri var. Sen gelsene, gel gel. Aa, bırakın ne olur. İmdat. Kaç kaç kaç. Büyücünün yanına. Büyücünün yanına. Buradaki suyu kim çaldı ya?